Otomobil sitelerine ilan verenler dikkat! Dolandırıcılar artık kurbanlarını o sitelerden seçiyor. Öyle bir tuzak kuruyorlar ki bir kuruş ödemeden otomobilleri alıp gidiyorlar. Sadece İzmir'de 30 mağdur var. Bugün toplanıp isyan ettiler.
Hemen aracın 8 bin lirasını size takdim ediyorlar. Daha sonra noterin özellikle öğlen saatlerinde kapanma saatine yakın notere götürüyorlar.
Para nerede? Yok. Oğlum seni dolandırmışlar dedim. Hayır anne dedi. Çok fesasın dedi.
Aynı çetenin tuzağına düştüler. Hem araçlarını kaptırdılar hem de paralarını.
Organize çalışan bir şebeke tarafından dolandıran mağdurlarız.
5.000 lira kapora vermişler. Gerisini senet.
Şu ana kadar ulaştığım 30 mağdur var. Sayı çok daha fazla.
Araçlarını internet üzerinden satışa çıkaran onlarca kişi otomobil çetesinin oyununa geldi.
Kendilerini Menemen'de köklü bir aile, hayvancılıkla geçimini sağlayan tanınmış bir aile diye tanıtıyorlar.
İddiaya göre alıcı olduğunu söyleyen çete üyeleri araç sahipleriyle pazarlığa oturdu, fiyatta anlaştı.
Samimi, çok içten bir şekilde karşılıyorlar.
Sahtekarlar devir işlemi sırasında da şeytani planlarını devreye soktu.
Yalandan bir telefon görüşmesi yapıyor. Tamam ablacığım diyor, hemen geliyorum diyor. Telefonu kapatıyor. Hayvanlarımız diyor şu anda diyor kesim için sıraya almışlar. Siz diyor devriyi yaparken ben hemen diyor gideceğim hayvanların kesim ücretini alacağım. 350-400 milyar paralardan bahsediyorlar. Siz o esnada devri yapıyorsunuz. Araç yasal olarak onların üzerine geçmiş oluyor.
Araç sahipleri gerçeği fark ettiğinde iş işten geçmişti.
Bize de senet verdiler ve adamın üzerinde hiçbir şey yok. 6 tane sabıka kaydı, sayısız vukuatı var bu şahsın dolandırıcılıktan.
Ne araçları geri geldi ne de para ödendi. Bir araya gelen mağdurlar dolandırıcıların yakalanmasını istiyor.